Ben şimdi Hı hı.
Çay içiyorum ben de sizden önce, sizi beklerken.
Tamam, tamam. Ben hazırım. Ben ödevimi çalıştım. Umarım iyi bir program çıkartırız. Çekimleri 4 ayrı şehirde yaptık.
Ama çok profesyonel çalışıyor sizin ekip.
İşte evet, yo çok iyiler arkadaşlar. 60 kişi falan çalışıyor ve 70'e yakın program yapılıyor. Onlardan ikisi benim programım.
Bitirdik hocam.
<laughs> Çok güzeldi ama ben çok konuştum ya. Bağışla lütfen. Sana hiç söz vermiyorum.
Siz çok konuşacaktınız zaten.
<laughs>
<laughs> Çok sağ olun, teşekkürler. Pazar günü yayınlanacak. Buranın saati 8, sizin saatinizle 9 oluyor, akşam 9.
Tamam.
Ben gönderirim, link olarak da gönderirim size.
Ben de onu kendi hesaplarımda paylaşıp sizin linki veririm.
Tamam.
İzlesin.
Çok iyi olur.
Tamam.
Yani benimki sizinkinin yanında kuş kadarcık falan yani.
Yok.